Beşiktaş, 2-1 kazandığı Başakşehir mücadelesinde %53 oranında topa sahip oldu. Takımın toplam gol beklentisi 1.87 YDİ. Toplam 21 şut çekildi. Bunlardan bir iyi direkten döndü. %100'lük 2 gol pozisyonu ise harcandı. Ancak, ofansif açıdan bu rakamlar, geleceğe dönük ümitleri yeşertti. Ceza sahasından çıkmadılar. Sergen Yalçın yönetimindeki Kartal, rakip ceza sahasına toplamda 48 kez girdi. Solskjaer döneminde böyle rakamlar pek görülmemişti. Başarılı çalıştırıcı, siyah beyazlı takımın başında toplamda 81 karşılaşmasına çıktı. Onunla 46 galibiyet, 25 yenilgi ve 10 beraberlik görüldü. Milli ara yaradı. Milli maçlar için verilen ara en çok Beşiktaş'a yaramış gibi gözüküyor. Sergen Yalçın, bu süreçte takımı daha iyi tanıdı. Bazı futbolcuları farklı rollerde kullandı. Başarılı hocanın bundan sonraki süreçte nasıl bir performans göstereceği merak ediliyor. Ancak Solskjaer dönemine oranla şu anda camiada çok daha olumlu bir hava var.